Selamünaleyküm teyze.
Aleykümselam.
Teyze ismi ne senin?
Esme, Esme Kaya.
Esme Kaya. Nasıl teyze, iyisin inşallah?
İyiyim işte, hoş gördüğü getiriyor. İyiyim.
Vallahi sizi köyü sevdim. Dutdibi'ni bir gezip dolaşıyorum.
İyi, sev. Buyur sen de gel. Gez, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Gerek bir çay içelim.
Çayınızı çorbası içtim teyzem. Allah razı olsun.
İyi, afiyet olsun.
Çocuk var mı?
Çocuk bir oğlu bir kız var, evliler İstanbul'dalar.
İstanbul'dalar.
Ee, Esme.
Adın neydi senin teyze? Esme.
Esme Kaya.
Esme Kaya.
Hey.
Çocuklara selam söylemiyor mu Dutdibi'nde?
Selam mı?
He.
Nerede bulacağım çocuklar? <laughs>
Ee, onlar görürler seni.
Görürler mi?
Görürler görürler.
İyi. Musamet'te Razı'ya selam ediyor.
Halin vaktinin yerinde, sağlık sıhhatin yerinde.
Sağ olasın, yerinde işte dolanıyorum, böyle oturuyorum işte.
Var mı bir ihtiyacın arzun?
Yok sağ ol, hiçbir ihtiyacım yok.
Torun kaç tane?
Torun beş tane.
Maşallah. Özledim torunları.
Özledim ama hiç gidemiyorum.
Gidemiyor mu?
Yok.
Onlar gelmiyorlar mı?
Onlar da yazın bir geliyorlar.
He.
Gidiyor.
Bu kadar.
Oha.
Torun mu tatlı, evlat mı tatlı teyze?
Hepsi de bir.
Hepsi de bir diyor.
Ee,
Oldu teyze, var mı emri?
yok sağ ol, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun teyzem. Duaları eksik etme.
Ederim ederim, güle güle gidin. Hayırlı yolculuklar. Allah işlerinizi rast gelsin.
Sağ ol teyzem, Allah razı olsun. Köyümüzün suyunu içtik.
İyi, afiyet olsun.
Helvasını yedik.
İyi. <laughs> İyi, güle güle.
Nasibimizi aldık.
Yine gelin, yine buyurun köyümüze.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim teyze.